Muğla'nın Menteşe ilçesinde ormanlık alanda yangın çıktı. Ekipler alevlere müdahale ediyor. Yangının adresi Muğla'ya bağlı Menteşe ilçesinin Sarnıç Mahallesi. Ormanlık alanda ağaçlar birden tutuştu. Yangın rüzgarın da etkisiyle hızla büyüdü. Dumanlar dakikalar içinde gökyüzünü kapladı. Bölgeye Muğla Orman Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Yangına karadan ve havadan müdahale başladı. Ekiplerin bölgede alevlerle mücadelesi devam ediyor. Tekrar edelim efendim, Menteşe ilçesinde çıkan yangına müdahale sürüyor. Yangının adresi Muğla'ya bağlı Menteşe ilçesinin Sarnıç Mahallesi oldu bu kez de. Ormanlık alanda ağaçlar bir anda tutuştu. Elbette şiddetli rüzgarın da etkisiyle hızla büyüdü. Dumanlar dakikalar içinde gökyüzünü kapladı. Bölgeye Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Yangına karadan ve havadan müdahale başladı. Ekiplerin şu an için alevlerle mücadelesi devam ediyor. Ekranlarınıza da getiriyoruz. Muğla'nın Menteşe ilçesi bu kez de alevlerin adresi oldu. Karadan ve havadan müdahale ediliyor.